İslam itikadına göre beş vakit namaz kılmayan adam isterse en yüksek makamın memuru olsun, isterse makamı sıfatı ne olursa olsun Allah ile arası bozuk demektir. Mesele budur. Yaratılışının gayesini unutmuş demektir. Yaratılışımızın gayesi neydi? İbadetti. Allah'a kul olmaktı. Namaz kılmayan adamın Allah ile arası bozuktur. Efendim benim kalbim temiz. Boş laf bu. Beş vakit namaz kılıyor musun, kılmıyor musun? Ben buna bakarım. Kalbinde ne var ne yok onu ancak Allahu Teala bilir. Nahnu nahkumu biz zavahir, vallahu ya'lemu bis serair. Kalbin ahvalini Allah bilir. Biz zahire hükmederiz. Ben senin namazına bakarım, kalbine bakamam. Kalbin kapalı bir kutu, onu yalnız Allah bilir. Kimi kandırıyorsun sen? Namaz kılmayan adam, Allah ile arası açık olan adam, Allah ile arası bozuk olan